Sağlıklı Yaşa programından herkese merhaba. Bugün e, değerli konuğum Doçent Doktor e, Harun Mutlu ile aslında sizin de sık e, sorular sorduğunuz konularla alakalı yine bel ve boyun sorunlarıyla alakalı bugün konuşacağız aslında. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen konuya girmek istedim. Aslında bel fıtığı en sık biliyorsunuz hastalarımızın rahatsızlıklarından birisi bel ağrısı. E, bel fıtığı nedir? Nasıl oluşur hocam?
E, bel fıtığı e, çağımızın hastalığıdır şu anda. E, bel fıtığı bel omurlarının arasındaki omurlarla her iki omurun arasında bulunan diskin taşması sonucu ortaya çıkan bir rahatsızlık. O taşmanın derecesi çok önemli. O taşmanın derecesine göre hastalığın evrelemekteyiz. Son evrede olan hastalarda ise ameliyat önermekteyiz. Burada bel rahatsızlıklarında en önemli konu her insan yılda birkaç kere e, bel ağrısı çekmekte. Bu bel ağrısının sebebi genellikle stres, aşırı zorlanma, aşırı kullanmaya bağlı olarak o bölgede gelişen bir spazmın sonucunda normal sağlıklı bir insanda bile yılda iki kere bel rahatsızlığı, bel ağrısı olabilmektedir.
Evet.
Ama önemli olan burada bel ağrısının karakteri, bel ağrısının şiddeti ve e, kliniğe bu hastanın gelmesiyle konmakta olup eğer bu hasta bize belimdeki ağrı üç günden fazla uzun sürdü, bacağıma bir ağrı vurdu, bacağımda kasılma ve uyuşma oldu diyorsa o zaman işin ciddiyeti ortaya çıkmaktadır.
Evet. Peki hocam, yani her bel fıtığı hemen aman ameliyat edilir diye hastalar belki çekinip hekime de gitmeye korkuyor.
Evet.
Öyle bir durum var mı?
Bize gelen bel fıtığıyla gelen on hastanın dokuzu ameliyatsız bir şekilde iyileşebilmekte. Çünkü on hastanın dokuzu da ameliyatlık olmamakta.
Evet.
Bu hastalar kliniğimize geldiğinde eğer bacağı vuran bir ağrısı da varsa bu hastalara M R ile çekip teşhisini koyduktan sonra zaten ilk üç evreye ameliyat önermeyip, e, gerekli tedavilerle, gerekli bazen yaptığımız enjeksiyon tedavileri veya uyguladığımız başka bir fizik tedavi ve rehabilitasyonla bu hastaların çoğunun ağrısını ilk bir hafta on gün içerisinde kes-, e, tamamen çözmekteyiz. Ancak
Yani ameliyat kesim yüzde beş diyebilir miyiz hocam?
yüzde beş onluk kesim anca ameliyatlık oluyor.
Evet.
Zaten o hasta da kendini belli ediyor. Çok ciddi bir şekilde bacağı vuran kasılması, ağrısı, yürürken yamuk bir şekilde yürümesi, çok ciddi öne doğru eğilmesi gibi nedenlerden dolayı, e, bacakta da güçsüzlük de geliştiyse bu fıtığın artık son evrede olduğunun, vücudun bir alarm verdiğinin göstergesidir.
Yani hasta orada bir güç kaybı, Allah korusun bir idrar kaçırma, his kaybı olduğunda mutlaka zaten e, ameliyatlık duruma da gelmiş olabilir.
Tabii. Hekime başvurmaktadır.
Peki hocam, yani bu korkulacak bir ameliyat mı bel fıtığı ameliyatları günümüzde? O konuda ne dersiniz?
Bel fıtığı ameliyatı aslında korkulacak bir ameliyat değil. Eğer doğru teşhis, erken teşhis, doğru ha-, tedaviyle yapılırsa Son derece yüz güldürücü olan bir tedavi seçeneği. Eğer ameliyat edildiğinde, eğer doğru teşhisle, doğru endikasyonla yapılırsa tamamen ağrılarından kurtulduğu bir on on beş günlük nekaat sürecinden sonra, yatak istirahatinden sonra hastaların erken dönemde işe dönebildiği, tamamen ağrısız bir şekilde işine dönebildiği bir rahatsızlık.
Günübirlik ameliyat herhalde.
E tabii günübirlik yapıp ertesi gün taburcu ediyoruz.
Hemen hasta herhalde hocam yürümeye başlıyor. Bazı durumlarda korse kullanımı gerekiyor mu?
Tabii ertesi gün hemen yürütüyoruz. Korse kullanımında genelde ilk on beş gün yatak istirahati olduğu dönemin haricinde yürürken takmasını öneriyoruz.
Yani bazen hastalarda şu soruluyor hocam, siz de sık karşılaşıyorsunuzdur. Hocam e, olursam riski var mı bu ameliyatın? O konuda ne demek istersiniz?
Eğer olursam riski var mıdan ziyade geç kalmaktan korkmak lazım bu ameliyatlarda. Eğer çok gecikirse çok ciddi nörolojik oradaki basıya bağlı olarak kısmi felçler gelişmeye başlarsa aslında ondan korkmak lazım.
O daha riskli.
O daha riskli. E, ameliyatta şu an mikroskopik ve endoskopik yöntemlerle yapıldığından dolayı sonuçları son derece yüz güldürücü, hiçbir komplikasyonu olmayan ameliyatlar.
Bir de hocam e, artık halkımızın da sık bildiği bir e, yine bel rahatsızlıklarına kanal darlığı. E, biraz bel fıtığıyla da herhalde karıştırılıyor.
Evet.
Biraz da o konuda bizi aydınlatır mısınız?
Kanal darlığı aslında omurgamızın bir kanalı var. E, beyinden kuyruk sokumuna kadar bir kanalın içerisinde o şekilde yaratılmış bir e, elektrik tesisatı, kabaca tabirle tabirleyecek olursak, o kablolar o bölgede içerisinde e, iki santimlik, iki buçuk üç santimlik bir çapın içerisindeki borudan geçmekte.
Evet.
O bölgenin daralmasına bağlı olarak bazı kişilerde doğuştan o kanal dar veya geniş olabiliyor. O kanalın içerisinde sinirlerin çeşitli nedenlerden dolayı yer yer küçük fıtıkların ilerlemesi, bu seviyenin fıtık seviyelerinin iki üç tane seviyesinin birden fıtık olması ve kireçlenmeye bağlı olarak da o bölgede o omurilik dediğimiz sinirin içeride sıkışmasına bağlı olarak fıtık, fıtığında da ileri bir şekilde hastada klinik yaratmaktadır.
Yani kanal darlığı olan kişide, yani fıtığın da üzerinde anladığımız kadarıyla kireçlenme,
Tabii. Kireçlenme olmakta, faset eklemlerde hipertrofi olmakta ve kemiklerin de üst üste yaklaşmasından dolayı kireçlenme ortaya çıkmakta.
instabilite olmakta. Peki kimlerde hocam bu yani kanal darlığı daha sık görülüyor?
Bu, bu daha çok elli yaş üstü hastalığı olup bu hastalar genellikle kliniğimize onların kendine has bir duruşu ve yürüyüş postürü vardır. Hafif öne eğik bir şekilde o şekilde kendini bir postür belirleyip yürümeye başlarlar.
Evet.
Gene bu hastalık aynı zamanda vitrin hastalığı dediğimiz bir rahatsızlık halk arasında. Bu hastalar yürümeye başladığında e, genelde yüz iki yüz metrede bir durup oturma ihtiyacı duyup e, tekrar yürüme ihtiyacı duyuyorlar. Çünkü bacağa giden sinirler o kadar çok sıkışmaktadır ki bu hasta durma ihtiyacı ve dinlenme ihtiyacı hissetmektedir. Gene aynı şekilde kilolu olmak, e, diğer met-, tansiyon gibi, şeker gibi ek hastalıkların olması da ve, e, bu hastalığın ortaya çıkmasında büyük bir etken.
O zaman hocam kanal darlığı hastalarında şunu söyleyebilir miyiz? Bel fıtığı kadar çok ağrı olmayabilir.
Tabii bel fıtığı kadar ağrı olmuyor. Bu hastalarda, e, yürüme mesafesinde güçsüzlük, e, ve bacaklarda, e, halsizlik, fersizlik ve, e, özellikle gece ağrıları olmakta.
Yürüme mesafesi. Evet. Bunda hocam peki yani her kanal darlığını tedavi olarak ameliyat mı öneriyoruz, yoksa o konuda da biraz aydınlatırsanız ne gibi tedaviler var?
En son çare ameliyat, en son çare olarak ameliyatı düşünüyoruz burada.
Evet.
Çünkü, e, e, çok büyük bir ameliyat. O bölgeyi açıp o bölgedeki bütün kireçlenmeleri, kemikleri temizleyip orada bölgeye vidalı bir ameliyat yaptığımız bir ameliyat tekniği.
Yani bel fıtığında endoskopik ya da mikroskopik yöntemler varken
E, tabii. Bel fıtığında bir em-, şey yoktu. E, bir enstrümantasyon dediğimiz vidalı sistem yoktu.
kapalı ameliyat gibi söylenebilir. Evet.
Bunda tamamen o sistemi, arkadaki bölge yapışıklıkları ve bütün kireçlenmeleri temizleyip, fıtıkları temizleyip o bölgeyi tamamen kabloları, yani oradaki sinir sistemini tamamen açığa çıkarıp, e, vidaladığımız, tekrar rekonstrükte ettiğimiz bir ameliyat tekniği.
Evet.
Ameliyat sonuçları çok iyi, çok yüz güldürücü ama, e, o yaş grubundaki hastalarımız biraz daha elli yaş üstü yaşlar olduğu için, e, hastanın yanındaki ek hastalıkları, kalptir, tansiyondur, e, diğer ek hastalıklarından dolayı çok multidisipliner yaklaşılması gereken bir rahatsızlık.
Evet.
Ameliyat sonrası, sonrası dönemde ise gene hastalarımızı ertesi gün yürütüyoruz ama, e, gene bir skolyoz ameliyatı gibi çocuklarda yapılan bir ameliyat olmadığı için bu işlem, o bölgenin tam kaynaması, implantların tam o bölgeye osseointegre olması bir üç dört ay sürdüğü için o üç dört aylık süreç biraz, e, ağırlı geçmekte ama hasta ertesi gün bacaklarıma can geldi, çok rahat yürümem düzeldi şeklinde ifadelerle kullanmakta.
Evet. Bir de hocam yine hastalardan sık gelen bir soru, onu size yönlendireyim. Hocam bu ameliyatı siz mi yapıyorsunuz? Beyin cerrahları mı yapıyor? Genel cerrahlar mı yapıyor? Böyle çok bir kafa karmaşası var.
Evet.
O konuda da bilgi verirseniz.
E, bu o, omurga olduğu için bu ortak bir konu aslında.
Evet.
E, o bölgede biz ki ameliyata girerken hazırlıklı girip bir gerekirse beyin cerrahi konsültasyonu ile beraber, e, ameliyatlarımızı ekip çalışması aslında.
Bir ekip çalışması olarak da.
Aslında, e, omurga ile ilgilenen beyin cerrahları da olabilir. Omurga ile ilgilenen ortopedist de olabilir. Her, her beyin cerrahı omurga ameliyatı da yapmıyor. E, bunu bir evet yan yana olduğu bir bölge olduğu için, e, ortak bir branş olduğu için iki bölümde ilgilenebiliyor bu ameliyatlarla.
Yani hem kemik hem sinirin yan yana olduğu bir rahatsızlık. Hocam tabii şimdi omurga e, sağlığı deyince e, boyun fıtığından bahsetmemek olmaz. E, boyun fıtığı nedir hocam? Nasıl olur? Tedavisi nasıldır? Bu konuda da bizi aydınlatırsanız.
Boyun, boyun fıtığı çağımızın, e, hastalığı, bu Z kuşağının hastalığı özellikle.
Çok genç yaşta da artık.
E, çok genç yaşlarda artık çok küçük yaşlara indi. Çünkü gerek telefona çok sık bakma, gerek ekran başında çok fazla oturma, gerek televizyon karşısında çok oturma, e, sporsuz yaşam, Dan dolayı e, boyun ağrıları, boyunda düzleşme çok ciddi manada arttı. E, hastalar çok ciddi manada kola vuran ağrılar, e, kollarda, ellerde uyuşmayla kliniğimize başvurmakta. Bu tarz rahatsızlıklarla geldiğinde hastayı ilk başta değerlendirip, e, çünkü boyun fıtığı, boyun bölgesi biraz daha bel bölgesine göre geniş olduğu için a- gene yirmi hastadan biri genelde ameliyata gitmekte belle karşılaştırdığımızda.
Evet.
E, boyun fıtığıyla geldiğinde hasta eğer kolunda çok ciddi bir ağrı varsa, özellikle e, pazı bölgesine vuran, sırt üstü yattığında pazı bölgesinde çok dayanılmaz ağrılar tarifleyen hasta olduğu zaman ve kolunu baş üstüne kaldırdığı zaman bu ağrıların geçtiğini ifade ediyorsa artık son evreye geldiğini söyleyebiliriz.
Hocam boyun ve belde de yani komşu e, bölge, yani bir kalça rahatsızlığı ya da boyunda bir omuz rahatsızlığı da e, iyi bir e, teşhis
İyi bir ortopedik muayene e, gerekmekte. Çünkü tabii tabii tabii.
karışabiliyor çünkü, değil mi hocam? O konuda da bahsederseniz tanı yöntemleri.
E, mesela e, kliniğimize gelen bir hastadan örnek verecek olursak daha önce bel fıtığı nedeniyle ameliyat olmuş e, ama bel fıtığı yoktu, hastanın kalçası kırıktı.
Evet, impakte bir kalça kırığı vardı.
Ondan sonra kalçası kırıktı. Gene aynı şekilde boyun fıtığı nedeniyle ameliyat olup omuzu e, ağrıları devam eden hastalar da günümüzde çok fazla. Bizim branşımız ortopedi olduğu için hem omurgaya hem de kas iskelet sistemine hakim olduğumuz için aslında biz bu tarz hastaları değerlendirirken e, sadece boyuna yönelik değil veya sadece bele yönelik değil, bel, bel bölgesinde bir rahatsızlık varsa o hastanın kalçasını da o bacağını da çok iyi muayene edip, gene boyun fıtığından şüpheleniyorsak o hastanın omuzunu da çok ayrıntılı muayene edip, çünkü bu klinikler çok birbirine karışabilmekte ve veya da aynı anda da olabiliyor ki aynı hastanın hem omuzunda bir yırtık hem boynunda bir fıtık, ikisini de ayrı dönemlerde tedavi ettiğimiz hastalarda olabilmekte.
Evet. Evet. Veya aynı anda da olabiliyor bazen yani. Peki hocam. Ee, yine boyun fıtığı ameliyatları da herhalde artık günümüzdeki teknolojide çok korkulacak ameliyatlar değil.
E, tabii artık artık boyun fıtığı ameliyatlarını anterior dediğimiz önden girerek mini insizyonlarla gidip mini aletlerle yaptığımız, iki yüz santimlik kesilerle yaptığımız ve anatomiye saygılı olarak sadece girip oradaki diski almak değil, o bölgedeki diski temizledikten sonra disk protezleri yerleştirerek oradaki omurga yüksekliğini koruyarak anatomiye saygılı olarak ve minim, minimal invazif yaklaşımlarla ve sonuçlarının da en yüz güldürücü olduğu, çünkü hasta ameliyata girdikten, ameliyattan çıktıktan sonra o kolumdaki ağrı geçti dediği, evet,
Anatomiyi sağlamış oluyoruz. Yani geçen yurt dışından gelen bir hastamız öncesinde ben nasıl döneceğim falan dedi. Bir üç gün sonra uçak yolculuğu yapmıştı.
e, uçak yolcu yaptı.
Evet.
Yani bizim e, ameliyat yaptığımız en çok zevk aldığımız ameliyatlardan biri. Çünkü çok yüz güldürücü. Anında ameliyat sonrası hastanın ağrısının kesildiği bir ameliyat tekniği ve anatomiye de saygılı olunduktan sonra, yumuşak dokuya saygılı olunduktan sonra da e, sonuçları mükemmel, yüz güldürücü olan bir ameliyatımız.
Çok yüz güldürücü.
Özellikle implant konularak yaptıktan sonra e, boyunluk kullanımını da minimuma indirdiğimiz için e, ne kadar bu süre boyunluk kullanacağım diye bazı hastalarımız bir hafta on günlük boyunluk kullanımından sonra hastanın normal hayatına döndüğü bir rahatsızlık.
Evet. Peki hocam, şimdi bel ve boyun rahatsızlıklarından e, bahsettiniz. Çok güzel. Genel olarak e, bitirmeden önce programımızı e, yani korumak için neler yapmalıyız? Neye dikkat etmeliyiz aslında olmamak için? E, o da aslında önemli. E, son olarak e, neler söylemek istersiniz o konuda?
Bel ve boyun rahatsızlıklarından korunmak için en önemli birinci önceliğimiz e, düzenli egzersiz yapmak.
Evet.
İkincisi kilo.
Evet.
Kilo çok bu dönemde artık başımızın belası. Çünkü kilodan dolayı çok ciddi bel rahatsızlıkları, boyun rahatsızlıkları ortaya çıkmakta. Bir üçüncüsü masa başı çalışan meslektaşlarımıza vücudunu çok fazla zorlamamaları, ekran mesafesini ekranını ona göre ayarlamaları gerekmekte.
Ergonomik bir pozisyon.
Ergonomiyi ona göre ayarlamaları. Gene koltuk seçimi çok önemli. Bel ve boyun rahatsızlıklarını önleyecek şekilde ortopedik bir e, ergonomiye sahip koltuk tercih etmeleri. Yine diğer bir konu yatak ve yastık seçimi. Akşam rahat bir uyku sağlayabilmeleri için özellikle bir ortopedik yatak ve ortopedik yastıkla bunu desteklemek. Bir dördüncüsü gene e, spor ve düzenli egzersizlerle kaslarının yapısını ve kasların mukavemetini her zaman arttırmak çok önemli ki hastalar kırklı yaşlarda bize hastalar geliyor. Hiç kas kalmamış insanlarda.
Evet.
Çok ciddi şu an bu çağımızın hastalığı olacak ileriki dönemlerde. Çok ciddi kas kaybı başlıyor. Kas kaybı başladığı zaman da çünkü vücudumuzu bu kemiği buraya koysak düşer.
İskeleti bir kas yapısı tutmak zorunda.
İskeleti düş- düşer.
Evet.
Bu kas yapımızı ne kadar çok arttırırsak ileriye bir yatırım olacaktır. Ondan dolayı düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme çok önemli.
Peki hocam, bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Evet sayın seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sağlıklı günler diliyoruz.
İyi günler.